Sayın İnceöz.
Özellikle önemsiyorum. Biraz evvel söylemiş olduğu akademisyenler, öğretmenler, basın vesaire, işte sizin gibi düşünmediği gibi iddiaları kabul etmek mümkün değildir. Burada bunlarla ilgili özellikle basın özgürlüğü. Bugün bakalım basın özgürlüğünden içeride kaç kişi var? Her birisinin bir mesleğin suç işlemeye kalkan olmaması gerektiği kanaatindeyiz ve bu dünyanın her yerinde de böyledir. Basın özgürlüğü diye sözde buradaki anlatımlarla savunduğumuz kişilere baktığımız zaman bakıyoruz, görüyoruz ki terör, teröre destek vermiş ya da başka suçlardan kesinlikle bunun basın özgürlüğüyle bir alakası yoktur. Akademisyenler vesaire. Buradaki mesele terörle mücadeledir. Teröre destek verenlerle destek verenin açıklamalarına karşı yapılan işlemlerdir. Bunun benim gibi düşünen, onun gibi düşünen değil. Bu parlamentoda bu konuda da farklı bir sesin çıkmaması lazım. Ülkemizin, milletimizin birlik ve bekası için diyorum. Devletin bekası demiyorum. Bu ülkenin, ülkemiz insanının geleceği için burada da tek sesin çıkması gerekirdi terörle mücadele konusunda. Yapılanlar terörle mücadele ve mücadeleye karşı olanlarla ilgilidir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın İnceöz.